Ünlü oyuncu Ceyda Düvenci'nin on üç yaşındaki kızı Melisa sempatik tavırları ve seslendirdiği şarkılarla sık sık adından söz ettiriyordu. Doğar doğmaz geçirdiği beyin kanaması yüzünden serebral palsi hastası olan Melisa hayalini gerçekleştirdi ve Nil Karaibrahimgil'le sahneye çıktı. Melisa ve Nil Karaibrahimgil'in muhteşem düeti kısa sürede gündem oldu. Etkinlik alanını dolduran izleyenler ise Melisa ve Nil Karaibrahimgil'in eşsiz düetini dakikalarca ayakta alkışladılar. Konserden görüntüler ise kısa sürede sosyal medyada gündem oldu. Cumhuriyet Bayramı'nda annesinin programına konuk olan Melisa, Düvenci'nin bir Türk genci olarak kendini nerede hayal ediyorsun sorusuna şu ifadelerle yanıt vermişti. Ya sahnede ya söz yazarken. Ama kesinlikle müzik ile uğraşmak istiyorum. En büyük hayalim bu. Müziğe tutunmak beni çok sinirlendiğimde de korktuğumda da sevinçte de üzüntüde de kurtarıyor. Yazmak duygularımı kontrol etmemi sağladı. Hala da sağlıyor. Sözlerini kullanmıştı. Nil Karaibrahimgil daha sonra kendi bestelerini yaparken kullanması için Melisa'ya defter ve kalem hediye etti. Ceyda Düvenci ise önceki gün Instagram hesabından kızı ve Karaibrahimgil'in videosunu yayınlayarak birlikte sahneye çıkacaklarını duyuran Düvenci, şu ifadeleri kullanmıştı. Hayatımın şarkısı Kuzey Yıldızı. Canım Nil'in bu harika eseri hayatımızda daha da anlam kazanacak yarından sonra sözlerini kullanmıştı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.